Çok saygıdeğer bakanım, kıymetli misafirler, sevgili gençler, hanımefendiler, beyefendiler, Patentle Türkiye birinci Liseler Patent ve Faydalı Model Yarışması'nın ödül töreni vesilesiyle sizlerle bir arada bulunmaktan, bu coşkuyu, bu heyecanı beraber yaşamaktan gerçekten büyük bir memnuniyet duyuyor. Öncelikle her birinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Biraz önce kendi aramızda tartıştık Sayın Bakanım. Birinci Ulusal Liseler Patent Yarışması mı, liseler arası patent yarışması mı, liseliler patent yarışması mı? Bunun ismine Milli Eğitim Bakanlığımızla birlikte bir revize getirmemiz lazım. Belki bir e, anlam karmaşası olabilir. Burada liseli gençlerimiz patente başvurup yarışıyorlar. Onun için de arkadaşlarımız bu isme bakacaklar ama birazdan başka bir önerim daha olacak. Belki beraber değerlendirmemiz gerekir. Patentle Türkiye yarışması kapsamında yapılan bin otuz beş patent ve faydalı model başvurusunun altında imzası olan öğrencilerimizi, genç kardeşlerimizi ben tebrik ediyorum. Ülkemizin dört bir yanından bu yarışmaya buluşlarıyla katılan ancak bugün bizlerle beraber olamayan Türkiye'nin genç mucitlerine de buradan selamlarımı ve teşekkürlerimi gönderiyorum. Bundan beş sene önce üniversite öğrencisi gençlerimizi buluş faaliyetlerine özendirmek üzere yola çıktık. iki bin yirmi yılındaki ödül töreninde üniversiteli gençlerimizin, icat çıkaran gençlerimizin arasındaydım. Çalışan, çabalayan, hayallerinin peşinden koşan, insanlık yararına ben neyi ortaya koyabilirim, ülkem için neler yapabilirim diyen üniversiteli gençlerin coşkusuyla, heyecanıyla biz de mutlu olmuştuk. Bugün de aynı inanca, aynı bilince, aynı çalışkanlığa sahip liseli gençlerimizi işte burada karşımızda görüyoruz. iki bin yirmi yılında Patentle Türkiye ödül törenini liseli gençlerimiz için de gerçekleştireceğimizin işaret fişeğini yakmıştık. Şu anda o gün atılan adımın neticelerini görmekten gerçekten çok mutluyuz. Birazdan ilk otuz içerisinde yer alan kardeşlerimize ödüllerini takdim edeceğiz. Yarışma kapsamında altmış bir ilde Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okullarımızda öğrenim gören öğrencilerimiz, biraz önce de söyledim, toplam bin otuz beş patent ve faydalı model başvurusu yaptı.
Üniversitelere yönelik olarak gerçekleştirilen Patentle Türkiye yarışmalarından farklı olarak biz bu yarışmaya faydalı model bileşenini de dahil etmiş olduk. Böylelikle öğrencilerimizin yenilik içeren, sanayiye de aktarılabilecek küçük buluşlarla da yarışmaya katılmalarının önünü açmış olduk. Tabii liseli arkadaşlarımızı ben gerçekten yürekten tebrik ediyorum. Daha ilk sene başvuru sayısında üniversiteli abilerinin iki katı üzerine çıkmayı başardılar. Biz Patentle Türkiye yarışmasının ülkemizde patent kültürünün yaygınlaşmasında bir kaldıraç görevi üstleneceğini düşünüyoruz. Bu sayede önümüzdeki dönemde patent başvurularına ilgi daha da artacak. Bu vesileyle Patentle Türkiye yarışmasında değerli jürimiz tarafından ödüle layık görülen tüm öğrencilerimizi tebrik ediyorum. Birazdan ödül alacak genç buluşçuların yeni fikirler üretme ve problem çözme motivasyonlarının tüm gençlerimize örnek olmasını diliyorum. Yarışmaya gösterdiği yakın ilgi ve verdiği büyük destek sebebiyle tabii ki öncelikle Milli Eğitim Bakanımıza ve onun değerli çalışma arkadaşlarına da şükranlarımı sunuyorum. Sayın Bakanımız gerçekten çok önemli konulara değindiler. Değerli arkadaşlar, Türk Patent Kurumu bin dokuz yüz doksan dört yılında kurulmuş. Ben bin dokuz yüz doksan dört senesinde üniversiteye başlamıştım. Ama patentmiş, markaymış, faydalı modelmiş, biz üniversitede de bunlardan haberdar değildik. Şimdi gençlerimiz patentten, faydalı modelden bahsediyorlar, yarışmalara katılıyorlar. İşte okullaşma oranından bahsetti. Sevgili gençler belki inanmayacaklar ama ben ortaokula başladığımda bizim sınıfımız tam altmış sekiz kişiydi. Bir sırada üç kişi oturuyorduk ve neredeydi bu? İstanbul Fatih'te. Yani Türkiye'nin en gelişmiş şehrinde altmış sekiz kişi, altmış sekiz öğrenci bir sınıfta okuyorduk. İşte Türkiye'nin nereden nerelere geldiğini görmek, gerçekten rakamlarla konuştuğunuzda açıkça ortaya çıkıyor. Ben bu manada Milli Eğitim Bakanımıza tekrar ve değerli çalışma arkadaşlarına tekrar çok teşekkür ediyorum. İnşallah Türkiye birilerinin ısrarla kabul etmese de kalite anlamında da eğitimde çok başarılı işler yapıyor. Değerli misafirler, Türkiye son yirmi yılına bir asırlık başarıları sığdırdı. Hükümetlerimiz döneminde her alanda, her alanda önemli dönüşümlere imza attık. Yıllarca ihmal edilen, görmezden gelinen sorunları Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde büyük bir kararlılıkla çözüme kavuşturduk. Milli teknoloji hamlesi ışığında yüksek teknolojiden dijital dönüşüme, altyapıdan insan kaynağına kadar her alanda vizyoner politikaları uygulamaya koyduk. Türkiye'nin büyük gelişim kaydettiği ve iddiasını ortaya koyduğu alanların biri de elbette sınai mülkiyet haklarıdır. Bugün geldiğimiz noktada Türkiye güçlü yasal ve idari altyapısı, yıldan yıla artan başvuru ve tescil sayılarıyla sınai mülkiyet alanında önemli ülkelerden bir tanesi haline geldi. iki bin yirmi bir yılı Dünya Fikri Mülkiyet Göstergeleri raporuna göre ulusal düzeyde patent başvurularında dünyada on dördüncü, marka başvurularında yedinci, tasarım başvurularında dördüncü sırada yer alıyoruz. iki bin yirmi iki yılının ilk yedi ayına baktığımızda geçen yılın aynı dönemine göre yerli patent başvuru sayılarında yüzde üç, yerli faydalı model başvurularında yüzde yirmi dokuz, yerli tasarım başvurularında yüzde yirmi yedi, yerli marka başvurularında da yüzde ikilik bir artış gerçekleşti. Benzer şekilde bu dönemde yerli patent tescil sayımız yüzde on bir, yerli faydalı model tescil sayımız yüzde yirmi dokuz, yerli marka tescil sayımız yüzde elli üç ve yerli tasarım tescil sayımız da yüzde kırk arttı. İnşallah yılın ikinci yarısında başvuru ve tescil sayılarımızı daha da arttırarak iki bin yirmi iki yılını bir rekorla tamamlamış olacağız. İşte rakamlar ortada. Bu rakamları bir tabloya aktarırsak ne görürdük biliyor musunuz? Araştırma geliştirme bilinci günden güne gelişen bir toplum görürdük. Yenilikçiliğin önemini kavramış bir özel sektör görürdük. İcraatlarıyla gümbür gümbür gelen bir nesil görürdük. İnşallah biz bu alanda yaptığımız faaliyetleri daha da yaygınlaştırmaya devam edeceğiz. Burada tutuşturduğumuz ateşi tüm gençlerimize yaygınlaştırmak için büyük bir gayret sarf edeceğiz. Arkadaşlarımız bu alanlarda şimdiden hazırlıklarını yapmaya başladılar. Değerli misafirler, Geçtiğimiz günlerde Sayın Cumhurbaşkanımız TOGG'un, yani Türkiye'nin otomobilinin ilk seri üretim bandından inme törenini gerçekleştireceğimiz tarihi açıkladı. yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi iki ve bundan hepimiz ziyadesiyle memnun olduk, ziyadesiyle gururlandık. Esasında TOGG'a baktığınızda Türkiye'de üretilen ilk araç olmadığını görüyoruz. Şu anda birçok otomobil markası Türkiye'de, Türkiye'deki fabrikalarda Türk emekçileri tarafından yeni yeni otomobiller üretiyor. O zaman bu mutluluk, bu sevinç neden diye aklından geçirenler illa, illaki vardır. Sevinçliyiz çünkü ikisi arasında çok büyük bir fark var. O fark da bu aracın, yani TOGG'un fikri ve sınai mülkiyet haklarına bizim ülke olarak sahip olmamızdır. TOGG, Türkiye'de üretilen diğer araçlardan farklı olarak tüm fikri ve sınai mülkiyet haklarıyla Türkiye'nin otomobilidir. O yüzden biz diyelim ki bu araçta bir değişikliğe gitmek istediğimizde birilerine sormak mecburiyetinde değiliz. Birilerinden izin almak mecburiyetinde değiliz. Herhangi bir parçasını yerlileştirmek istediğimizde birilerinin kapılarında beklemek mecburiyetinde değiliz. Bugün Türkiye'de iki milyon araç üretme kapasitesi var. Ama bütün bu araçların fikri mülkiyet hakları yabancı ülkelere ait. Diyelim ki hadi marka da verelim. Türkiye'de şu anda Sakarya'da Toyota üretiliyor. Siz bir ürününüzü bu Toyota'ya entegre etmek istediğinizde önce gidip Japonya'ya sormanız lazım. Ben bunu geliştirdim, acaba bu araca takabilir miyim? Onlar da büyük bir e, çoğunlukla ya biz bunların geliştirmesini burada yapıyoruz, siz sadece üretin diyorlar. İşte Türkiye'nin otomobilinde biz kendi otomobilimizi fikri mülkiyet haklarıyla geliştirdiğimiz için bugün emin olun dört kişinin, beş kişinin çalıştığı şirketlerin geliştirdiği teknolojileri, ya bu çok ciddi bir teknoloji, biz bunu aracımıza takarsak aslında katma değer oluştururuz diyerek TOGG'a entegre edebiliyoruz. Bugün liseli gençlerimizin değil ama üniversiteli gençlerimizin kurduğu şirketler TOGG'un tedarikçisi durumunda. İşte fark burada. Ve fikri ve sınai mülkiyet hakları neden önemli? İşte bunu görmek açısından TOGG iyi bir örnek. Bu bağlamda Biz de bu dönemin bu gelişmelerin hakkını vermeye çalıştırıyor, çalışıyoruz. Araştırmayı, yenilikçiliği, buluşu ve devamında fikri mülkiyet haklarına sahip olmayı her alanda teşvik ediyoruz. Ülkemizde patent ekosisteminin gelişmesine yönelik olarak Türk Patent ve Marka Kurumumuz var gücüyle çalışmaya devam ediyor. Yenilik üretme potansiyelini patentleyip koruma altına almak, fikri ürün portföyünü genişletip bu fikirleri ticari değere dönüştürmek için çalışmalarını sürdürüyor. İşte düzenlediğimiz bu yarışmalarda patent konusundaki farkındalığı artırma noktasında kilit bir rol oynuyor. Kıymetli gençler, şunu hiçbir zaman unutmamamız lazım. Biz geçmişi başarılarla dolu kadim bir milletiz. Bu coğrafya yüzyıllar boyunca bilimin, yeniliğin, buluşun lokomotifi oldu. Harezmiler, Ali Kuşçular, İbn Sinalar ve Mimar Sinanlar bu toprakların bağrından çıktı. Geçmişte olduğu gibi bugün de o özgüvene, cesarete, olgunluğa ve elbette güce sahibiz. Türkiye artık emin olun kabına sığmıyor. Büyük ve güçlü Türkiye'yi adım adım inşallah hep beraber inşa edeceğiz. Buradaki asıl e, aktör de, bu filmin esas oyuncusu da siz değerli genç kardeşlerimizsiniz. Sizler ne kadar sorumluluk sahibi olursanız, sizler bu yola ne kadar baş koyarsanız Türkiye o kadar hızlı yol alır. Kendinizi lütfen sürekli geliştirin. Trendleri takip edin. Deneyap Teknoloji Atölyelerinin elçileri olun. Bakanlığımızın yeni nesil eğitimlerinin içerisinde yer alın. Teknofest yarışmalarına katılın. Bunların hepsi daha önce bize sunulmamış ama sizleri, siz genç kardeşlerimizi bir adım öne çıkaracak fırsatlar. Sizi yenilikçi düşünmeye, girişimci olmaya sevk edecek imkanlar. Ve sürekli bu manada gelişen inovasyon ekosistemimizin de katkısıyla biz gençlerimize diyoruz ki icat çıkartmaktan korkmayın. Eskiden yaşlılar çocuklara nasıl kızarlardı? Ya niye icat çıkarıyorsun diye kızarlardı. İşte biz diyoruz ki lütfen icat çıkarın ve bunları patentleyin. Ve bunları patentlemekle de kalmayın, buluşlarınızı girişimlere dönüştürün. Ve bu manada patentleriniz aynı zamanda önemli finansal bir değer oluşturabilecektir. Hayallerinizi gerçekleştirme noktasında sizlere adeta bir sertifika görevi göreceklerdir. Tabii Biraz önce Teknofest'ten bahsettim. Bakınız nasıl yirmi yılda elde ettiğimiz başarılardan bahsediyorsak, bize sunulmayan imkanlardan bahsediyorsak, Teknofest'te işte gençlerimize sunduğumuz gerçekten çok önemli ve değerli bir imkan. Ben bu sene yarışmalara elimden geldiğince katılmaya çalışıyorum. Ama Türkiye'nin dört bir tarafında bu yarışmaları gerçekleştirdiğimiz için zaman zaman gidemediğimiz yerler olabiliyor. Aksaray'da roket yarışmalarına katıldım. Sadece üniversitelilerin katıldığı roket yarışmalarına bu sene ve geçen sene liseliler katılmaya başladı. Liseliler kendi geliştirdikleri roketleri Aksaray'dan gökyüzüne fırlatmaya başladılar. Yine e, İHA e, insansız hava araçları yarışmalarında bakıyorsunuz artık liseliler o kadar büyük gayretle, o kadar büyük özveriyle çalışıyorlar, o kadar çok takımla geliyorlar ki insan gerçekten hayret ediyor. Diyorum ki ya biz mi lise yıllarımızı yaşayamadık yoksa bu gençler mi çok şanslı? Bu manada Teknofest ateşi Türkiye'de uzay havacılık teknoloji bilimi farkındalığını arttırmak üzere tutuşturduğumuz bir ateş. Ve bu sene biliyorsunuz yarışmaların finalini Samsun'da yapacağız. Teknofest Karadeniz'in finalleri Samsun'da otuz Ağustos dört Eylül tarihleri arasında gerçekleştirecek. Bu manada ben bütün öğrencilerimizi, velilerimizi, tüm Türkiye'yi Teknofest Karadeniz'e, Samsun'a beklediğimizi bir kez daha ifade etmek istiyorum. Ve arkadaşlarımıza da bir teklifte bulunmak istiyorum. Madem böyle bir yarışmayı düzenliyoruz, gelin bu yarışmayı da Teknofest kapsamına alalım. Patentle Türkiye yarışmasını da Teknofest çatısı altında gerçekleştirelim. Bu markanın değerine beraberce katkı sağlayalım. Beraberce Milli Eğitim Bakanımızla birlikte Patentle Türkiye yarışmasını Türkiye'nin markalarından bir tanesi haline getirelim diyorum. Arkadaşlarımız o çalışmaları inşallah başlatırlar. Değerli misafirler, sevgili gençler, sözü uzattığımızın farkındayım. Bu manada sözlerime son verirken Patentle Türkiye liseler arası e, bu yarışmanın hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bu yarışmaya da ödül alan ya da sadece katılmaya cesaret gösteren, emek veren tüm kardeşlerimizi tebrik ediyorum. İnşallah bu etkinlik çok daha yaygınlaşacak ve sizlerin sayesinde sizler de sizden sonra geleceklere örnek olacaksınız. Ben gayretleriniz, bu yarışmaya katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Bu yarışmada emeği geçen Başta Milli Eğitim Bakanlığımızın değerli çalışanları olmak üzere herkese şükranlarımı sunuyor. Tekrar Milli Eğitim Bakanımıza böyle önemli bir işte farkındalığı oluşturacak şekilde gayret gösterdiği için teşekkür ediyor. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Sayın Bakanımıza teşekkür ediyoruz konuşmalarından ötürü. Sayın Bakanım, müsaadenizle sizi bir süre daha sahnede misafir etmek istiyoruz. Sayın Bakanımıza sahnede ödül verirken eşlik etmek üzere de Milli Eğitim Bakanımızı ve Türk Patent Başkan Vekilimizi de sahneye davet ediyorum. Yine alkışlayalım bakanlarımızı. Buyursunlar efendim. Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank'ın ülkemiz sınai mülkiyet sistemine katkıları nedeniyle Milli Eğitim Bakanımız Sayın Mahmut Özer'e bir plaket takdimleri olacaktır. Buyurunuz. Değerli misafirlerimiz, birazdan bin otuz beş başvuru arasından Patentle Türkiye jürisi tarafından ödüle layık görülen öğrencilerimizi sırasıyla sahneye davet ederek ödüllerini takdim edeceğiz. Öncesinde jürimizi de tanıtmak isterim sizlere. Patentle Türkiye jürisinde TÜBİTAK Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Sayın <laughs> TÜBİTAK Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Sayın Ahmet Yozgatlıgil, Türk Patent Patent Dairesi Başkanı Sayın Salih Bektaş, Özyeğin Üniversitesi Teknoloji Transfer Ofisi ve Girişimcilik Direktörü Sayın Doktor İsmail Arı, Avrupa Patent Vekili Avukat Sayın Arzu Akalın, Patent ve Marka Vekilleri Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Uğur Yalçıner ve Teknoloji ve Lisans Yöneticileri Derneği Genel Sekreteri Sayın Murat İdal yer aldılar. Jüri üyelerimize de değerli katkıları için çok teşekkür ediyoruz. Sayın Bakanlarım, değerli misafirlerimiz, Patentle Türkiye birinci Ulusal Liseler Patent ve Faydalı Model Yarışması'nda ilk olarak otuzuncuyla yirmi birinci sırada yer alan finalistlerimizi ödüllerini almak üzere sahneye davet edeceğim. Evet, heyecan başlıyor. Ultrasonik ses dalgalarıyla küflenmeyi önleyen ekmek kutusu buluşuyla Düzce Bilim ve Sanat Merkezi öğrencisi Fatih Nartkan Dengin'i alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Fatih ödülünü alırken hemen diğer öğrencimizi de sahneye davet edeceğim. Küresel ısınma ve iklim değişikliğini durdurmaya yönelik robotik ağaç cihazı buluşuyla İzmir Şehit Ahmet Özsoy Fen Lisesi öğrencisi Lütfi Emrer Aşkın.
Masa üstünde yer kaplamayan frenli ve yaylı kalemlik buluşuyla Ankara Uluslararası Profesör Doktor Muhammed Hamidullah Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencisi Aryan Nabil. İçinden ve dışından saksı buluşuyla Zile Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencisi Bengisu Doğanay. Alkışlarınızla sahneye davet ediyorum Bengisu'yu da. Çok amaçlı poligon ayna sistemiyle hızlı ve yüksek çözünürlüklü lidar buluşuyla Ankara Fen Lisesi öğrencisi Haluk Baran Akbulut.
yirmi altıncı mı oldum ben?
<laughs> Evet.
Ee, şimdi şöyle, e, ben Intel I F F'te dünya dördüncülüğü almış birisiyim ve e, burada da e, her zaman gibi neydi pardon?
Bir saniye.
E,
Öğrencimiz açıklama yapmak istedi.
birçok şey yapmamıza rağmen e, Intel I F F'te dünya dördüncülüğü elde etmeme rağmen ben iki üç yıldır bu yarışmayı hayatımı verdim.
Ama yok, ya buradaki herkes başarılı. Aslında otuzuncu birinci olarak değerlendirmeyelim.
Ben iki üç yıldır bu yarış, bu yarışma değil.
Tebrik ediyoruz.
E, ben projeme e, iki üç yılımı verdim ve e, buna rağmen nasıl seçilemiyorum hala anlamıyorum yani. Ve yirmi altıncı
Ama şimdi şöyle, üçüncü, birinci, ikinci, onların da bir projelerini görelim. Belki onların projeleri çok daha iyidir. Bak gel.
Sayın Bakan Varank Bey'le de biz görüşmüştük.
<laughs> Bütün öğrencilerimizi destekliyor bakanlıklarımız. Bir mikrofon varsa verebilir miyiz? Buyurun, benim mikrofonumdan konuşun.
Tamam. Ee,
Geldi mi? <laughs>
Şimdi bak, benle görüşmene rağmen birinci olamıyorsun. Demek ki bizim bir etkimiz yok. Burada burada süreçleri süreçleri kim yönetiyor? Bağımsız bir jürimiz var ve bu insanlar da Türkiye'de profesyonel olarak bu işleri yapan insanlar. Türkiye'nin değerleri aslında. Onlar bir araya geliyorlar, değerlendirme süreçlerini yapıyorlar. Yoksa dediğimiz gibi sen bizim gönlümüzde birincisin. İnşallah çok daha başarılı olursun. Biz e, sizlere desteklerimizi sürdüreceğiz ama süreçleri biz yönetmiyoruz. Bağımsız değerlendiriciler yönetiyor.
e, şöyle, e, ben jürilerin o kadar da yetkin olduğunu düşünmüyorum.
Oh.
Evet.
Zaten e, Haluk Baran Akbulut şeklinde de aratırsanız eğer e, yaptığım şeyleri görebilirsiniz.
Evet, gel ödülünü verelim, gel.
Öğrencimizi tebrik ediyoruz, alkışlıyoruz ve ödül törenimize devam ediyoruz. Herhangi bir şeye istenilen mesafe ve açıda yaklaşarak görüntü çekebilen cihaz buluşuyla Aksaray Bilim ve Sanat Merkezi öğrencisi Yunus Emre Erdem alkışlarınızla geliyor. Anti mikrodalga yelek buluşuyla Çankırı Ahmet Mecbur Efendi Bilim ve Sanat Merkezi öğrencileri Hilal Özkoç ve Meryem Betül Akviranlı'yı sahneye davet ediyorum. Kişiye özel kartla açılıp kapanan tekerlekli sandalye buluşuyla Gaziantep İ M K B Anadolu Lisesi, Gaziantep Özel Sedat Akdoğan Lisesi ve Kayseri Tekden Fen Lisesi öğrencileri İbrahim Ateş, Merve Yiğit ve Ezel Öykü Şengül'ü davet ediyorum sahneye. Buyursunlar. Görme engelli bireylerin giyim alışverişi yapmasını kolaylaştıran konuşan askı buluşuyla Silifke Cumhuriyet Bilim ve Sanat Merkezi öğrencisi Itır